SUSURLUK Balıkesir yolunda tanker devrildi, 7 araç hasar gördü. Susurluk Değirmenboğazı mevkiinde meydana gelen trafik kazasında ayçiçek yağı yüklü tanker devrildi. Kazada şans eseri yaralanan olmazken park halindeki 7 araçta maddi hasar oluştu. Edinilen bilgilere göre Değirmenboğazı piknik alanı önünde 63 AIM 790 plakalı ayçiçek yağı yüklü tanker henüz belirlenemeyen bir nedenle devrildi. İhbar üzerine olay yerine itfaiye, polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Kısa sürede bölgeye ulaşan ekipler araçta bulunan iki kişinin kendi imkanlarıyla çıkmayı başardıklarını belirledi. Tankerin devrilmesiyle birlikte piknik alanı önünde park halinde bulunan 7 araçta da hasar meydana geldi. Ayçiçek yağı yüklü tankerde herhangi bir sızıntı olmadığı tespit edilirken Karası itfaiye ekipleri olası bir yangın riskine karşı gerekli güvenlik önlemlerini aldı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.
Ne taşıyormuş ya? Murat ne taşıyormuş bu?
Bilmiyorum abi.
Hadi gel.
Ya.
Kazadayım kızım, sonra arayacağım.